Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'den fotoğraf paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir çok güzel yepyeni tatil fotoları çıktı ve ben de o fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Umarım Demet Özdemir'i beğeniyorsunuzdur. Demet Özdemir çok güzel bikinili fotoğrafları çıkmış ve Demet Özdemir bu yılki tatili çok iyi yaptığını söylemiş ve bu yılki tatilinden Demet Özdemir'in çok güzel elbiseleriyle, marka elbiseleriyle Demet Özdemir'i izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de izleyip keyif alabileceğiniz bir oyuncularımızdan. Demet Özdemir her yıl yaz projesi olduğundan tatil yapamadığını söylüyor. Her yıl yaz projesi yapıyormuş, romantik komedi dizilerinde oynuyormuş ve olmadığı için şimdi tatil yapıyor. Ailesiyle çok iyi tatil yaptığını ve arkadaşlarıyla ayrıca çok güzel, keyifli bir tatil olduğunu söylüyor ve bu yıl çok umutlu ve mutlu olduğunu söylüyor. Hoşça kalın arkadaşlar.